Evet arkadaşlar, Seydikemer Fethiye'den herkese merhaba. Şimdi
Seydikemer'de değiliz ki şu anda.
Değiliz ama bizim ismimiz öyle, açılış yapıyorum ben. Şimdi Mavici Horoz'u aldık. Şeyden dediğim gibi Köyceğiz'den. Şimdi tekrar evimize doğru gidiyoruz. Şimdi Göcek Tüneli'nden geçeceğiz. Bununla ilgili ufak bir bilgi vereyim. Dünyanın en pahalı geçiş ücretine sahip burası. Yaklaşık 1650 metre, yani 1,5 kilometre diyelim. Fiyat olarak da 9 lira. Gerçekten yani müthiş bir rakam. Bunlar kısa yoldan zengin olmak istemişler herhalde.
Yazın herhalde 12 lira olur.
Yani yazın herhalde 12 lira olur fiyat olarak.
Gerçekten ama öteki yol çok berbat.
Evet, öteki yol kötü diye buradan geçiyoruz. Ama bu kadar da olmaması lazım.
9 lira işte. İnanılmaz pahalı.
Neden ya? Nasıl karar verdin? Nasıl doğru? Kar düştü.
Evet. Geçtik şu anda Göcek Tüneli'nden.
Yeah,
9 lirayı bayıldık. Gerçekten dünyanın en pahalı geçiş ücretine sahip bir yer. Toplam burada yazıyor. Bakınız, 926 metreymiş.
Tünel, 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 tünel,
Yani 1 kilometre bile değil.
Tünel, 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 tünel.
Mesafesi 9 lira geçiş ücreti. Gerçekten çok pahalı.
Tünel. Tünel, tünel, tünel.
Yani müthiş bir fiyat. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok.
Ama o dağ yolu da berbat. Bir kere denedik ya.
Diğer ücretsiz yol çok kötü. Bir sefer gittik. Hani denemek için deneyelim dedik bakalım. Gerçekten çok kötü bir yol. Yani 9 lira veriyorsunuz ama yani güzel bir yoldan geçiyorsunuz.
Bence şey gibi olabilir ya. Hani otoban nasıl 3 lira, 5 lira.
Evet.
Hani o şekilde olsa HGS falan da geçmiyor burada.
Evet. Evet.
Özelmiş burası. Tamamen özel.
Yani ama bu kadar da olmamalı. Hani devletin bu konuya gerçekten el atması gerekli.
Devlet el atar mı hiç ya?
Hani-
Zaten onlar izin veriyor.
Evet. Ama olmaması lazım ya. Gerçekten çok kötü yani. Dehşet bir rakam. Gerçekten.
Öyle aldığım için şimdi geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.